Kurban Bayramı sona erdi. İllere dönüşler başladı. Gurbetçiler memleketlere Elazığ'a veda etmeden önce yöresel ürünleri almayı ihmal etmedi.
Elazığ'dan yani aldığımız ürünler yani İzmir'e götüreceğiz işte. Yöresel ürünler aldık işte. Sucuktur ve diğer yani ürünlerden aldık. Götüreceğiz.
Birlikte aldık zaten. İşte cevizli sucuk. İsmini bilmiyorum ama birkaç bir şey daha aldık.
Orçuk alıyoruz. İstanbul'dan <laughs> geliyoruz.
İlk defa milattan önce 1981'de geldim bu bölgeye. Master tezim, doktora tezim bu bölgelerle ilgili. Bayağı uzmanlık alanımız bu coğrafyayla ilgili. Burayı seviyoruz. Elazığ'ı çok seviyoruz.
Hususi büyük araçla geldik ki stoğumuzu yapalım gidelim.
Kurban Bayramı tatilinin bitmesine artık sayılı saatler kaldı. Bayram nedeniyle Elazığ'a gelen gurbetçiler de artık dönüşlere başladı. Elazığ'dan yöresel ürünleri götürmek isteyen gurbetçi vatandaşlar Elazığ'ın tarihi kapalı çarşısının yolunu tuttu.
Meşhur ürünleri alıp İstanbul'a götürmeyi planlıyoruz.
Elazığlı oldu, kızını Elazığ'a evlendirdi.
Ne güzel, ne güzel.
Hayırlı bir iş için burada.
Çok güzel. Ne alacaksınız peki?
Vallahi orciğimiz çok meşhur biliyorsunuz. Orcik almayı planlıyoruz. İlk gelişim, ilk defa görüyorum. Güzel şeyleri bulup almayı planlıyorum. Yani çok güzel bir şehir. İnşallah kendime göre de güzel şeyler bulacağıma inanıyorum.
İstanbul'dan geliyoruz, memleketimize geldik. Hasret gidermeye. Kapalı çarşıya girdik, bir şeyler, hediyelikler alıyoruz. İstanbul'a bugün dönüyoruz nasip olursa.
Evet, peki en çok neler aldık? Hangi ürünleri seviyoruz Elazığ?
Vallahi Elazığ'ın her ürünü biri birinden güzel. Yani hepsini almaya kalksak herhalde uçaklar dolusu gitmek zorunda kalacağız ama hediyelikle aldık işte, sucuk aldık, işte paketli ürünler aldık.
Memleket hasreti fazla olunca ekmeğini dahi özleyenler oluyor.
Yalnız ekmeğini bile özlüyoruz.
Aynen, ekmeğini bile özlüyoruz.
Ekmeğini, pideli ekmeğimiz var ya, onu bile özlüyoruz.
Biz bir şey almadık. Ben Niğdeliyim. Eşim Elazığlı. Zaten pide olarak pidesini seviyorum ben en çok.
En çok tercih edilen ürünlerin ise Elazığ'ın meşhur orjiği, ağan leblebisi ve tulum peyniri oldu.
En vazgeçilmez cevizli sucuk. Evet, her sene muhakkak alıyoruz ondan.
Ankara.
Neler aldık peki?
Çedene kahvesi, dibek, orcik bir şekilde.
Her yıl geldiğimizde götürebiliyor muyuz?
Tabii ki. Götürmeden olmaz. <laughs>
Siz neler aldınız?
Ben de orcik, hediyelik ürünler, işte lokum falan. Biz İstanbul'dan geliyoruz bu arada. İstanbul'a götüreceğiz yani. Çok memnunuz. Teşekkür ederiz kendilerine de.
Hoşumuza ne gidiyorsa memleketimizin özlemini gidermek için Artık daha kahve mi olur, orcik mi olur veyahut bademli şeker mi olur? Nasibimizde ne varsa alacağız, gideceğiz.
Memleketimizin hasretini çekiyorduk. Geldik, şu an geziyoruz. Kokusunu bile özledik yani. Öyle işte.
Peki buradan kokuyu götürecek hangi ürünleri alıyorsunuz? Nereye gidiyor?
Yani daha çok badem şekeri. Biz Torbalı Ayrancılardan geliyoruz, İzmir. İşte dibek. Yani aha, aynen öyle şeyler yani.
Orcik,
Tulum peyniri olsun, peynir. Öyle şey, özellikle şekerli ekmeği çok seviyoruz. Onu yaptırıp götürüyoruz.
Peynirler olsun, kuru yemiş olsun, orçik mesela tercihimiz.
Geldikçeden de alıyoruz. Peynir alıyoruz daha çok. Leblebi alıyoruz. Ondan sonracığıma pekmez alıyoruz. Farklı ürünler alıyoruz. Şu anda aklıma gelmiyor ama aldığımız ürünler var.
Harput kahvesi alıyoruz. Orijini alıyoruz. Ben zaten buraya tayinci olarak geldim eşimle beraber. Alıyoruz. Kuru biber alacağız şimdi. Dutunu alacağız.
Tabii ki orcik, ağan leblebisi, tulum peynirimiz bunlar.
Elazığlı olduğum için tabii ki orcik alacaksın. Badem şeker aldık.
Gurbetçilerin alışverişi esnafın da yüzünü güldürdü.
Geliyor şu an vatandaşlarımız, hasret gideriyoruz. Hakikaten araya şöyle bir Semra Hanım, Covid girdi, şu oldu, bu oldu, depremedir, tantanasıdır derken ya 3 yıldır neler çekiyoruz. Bu sebeple de yani böyle doyasıya bir güzellik yaşıyoruz. Bir hasret gideriyoruz şu anda müşterilerimizde. Tamam, biz onları ürünlere hasret bırakmadık. Kargolama metoduyla durmadan devam ediyorduk. Ve fuar yöntemiyle de birkaç yıl o bölgelerde ürünlerimizi sürekli götürdük. Orhan Bey de şahit olmuştur orada, yine kameraman arkadaşımız. Güzel zamanlar geçirdik. Şu an başladı dönüşler. Tahminim bu süreç şöyle bir 10-15 Temmuz'a kadar devam edecektir dönüşler.
Dönüş yapıyorlar. Evet, dün de bugün de hareketlilik var. Kalabalık biraz. Gidiş için buradan işte hediyelik eşyalar götürüyorlar. Orciktir, peynirdir. Yöresel ürünler götürenler çok oluyor tabii ki. İşlerimiz güzel. 2-3 gündür güzel işlerimiz.
Var. Elazığ'da dışarıda bayağı gurbetçimiz geldi. Genel olarak Elazığ yöresel ürünlerini alıyorlar. Çoğu ürün de maalesef da yetişmedi. Dut pekmezi, ondan sonra dut pestili, kuru dut. Bunlar da yetişmediği halde genelde tulum peyniri, ağın leblebisi, işte Elazığ'ın dut orcigini falan alıyorlar. Bayağı yoğunluk oldu yani, gelen gidenler çok oldu.